Herkese selam. Hola, ¿qué tal? ¿Todo bien? Perfecto. İspanyolca öğreniyorum serimizin yepyeni bir dersiyle yine bir perşembe akşamı saat 20'de beraberiz. Bu hafta İspanyolca ile ilgili önemli bir dosyayı aralayalım istiyorum. Önemli bir dosya oluşturalım istiyorum. Sayılar. Números. Acaba sayılar dosyasında kafanızı karıştıran şeyler var mı? İşte 50 ne demekti, 15 ne demekti ya da ben bunların hiçbirini şu an bilmiyorum bile. Hiçbir bilgim yok ki karıştırayım diyenler var mı? Sayıları şöyle bir baştan alalım istiyorum. Ve işte 100, 200, 300, 1000 ne demek? 900 ne demek? Ve sayılarla bazı tamlamaları yapmak nasıl olur? Ufak ufak bizim için bunlar da tanıdık hale gelsin istiyorum. Gelelim sayılar dersimize. Tatlı tatlı números cardinales. Números cardinales. Asıl sayılardan bahsedelim. Hepinizin bildiği gibi bence 3'e 4'e kadar zaten sayıyorsunuzdur. Zaten genel kültür olarak da bu kadarını bilmişsinizdir. Şimdi bunlara yeni bilgiler ekleyelim. Kafamızda tatlı yeni manzaralı yollar oluşturalım İspanyolca sayılarla ilgili. Cero. Cero. Sıfır. Cero. Uno. Uno. Dos. Dos. Tres. Tres. Cuatro. Cuatro. Cinco. Cinco. Beş. Seis. Seis. Altı. Siete. Siete. Yedi. Ocho. Ocho. Sekiz. Nueve. Nueve. Nueve demiyorum. Nueve. Nueve. Dokuz. Diez. Diez. 10. Sıfırdan 10'a kadar biraz rahatız sanki. Cien, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Sıfırdan 10'a kadar bence tatlı tatlı geldik. Once, once, 11, once, doce, doce, 12, trece, 13, trece, catorce, catorce, 14, catorce, quince, quince, 15. Q, U, I yan yana geldiğinde quince asla demiyoruz. U sesini vermiyoruz. Quince, 15. Dieciséis, dieciséis, 16. Diecisiete, 17. Diecisiete. Dieciocho, Dieciocho, 18. Diecinueve, diecinueve, 19. Gördüğünüz gibi 15'e kadar hepsi farklı bir formda gitti. 16'dan itibaren dieciséis, diecisiete, dieciocho, diecinueve, veinte, 20, veinte, veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco. Ah, bir formülle karşılaştık sanki. Veinte, 20 demek. 20 ve 1, 20 ve 2, 20 ve 3, 20 ve 4 diye devam ediyorum. Veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco, veintiséis, veintisiete, veintiocho, veintinueve, treinta, 30, treinta, treinta, 30. Formülü benzeterek devam edelim. Treinta y uno, 30 ve 1. Treinta y uno, 31. Treinta y dos, 32. Treinta y tres, 33. Treinta y cuatro, 34. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve cuarenta, 40. Cuarenta, 40. Cincuenta, 50. Cincuenta. Sesenta, 60. Sesenta, 60. Setenta, 70. Setenta, 70. Ochenta, 80. Ochenta, 80. Noventa, noventa, 90 ve cien, ciento, 100. Ciento. Ciento uno, 101. Ciento uno, 101. Ciento diez. Ciento diez, 110. 100'e kadar bile geldik arkadaşlar. 10, 20, 30, 40, 50 hepsini geldik. Nasıl hissediyorsunuz? Şu an İspanyolca 100, 101 ve 110 demeyi öğrendiniz. Cien, ciento, 100. Ciento y uno, 101. Ciento diez, 110. Ve 200 ne demek acaba? Doscientos, doscientos, trescientos, trescientos, cuatrocientos, cuatrocientos, Quinientos, quinientos, seiscientos, seiscientos, setecientos, setecientos, ochocientos, ochocientos, 800, novecientos, novecientos, 900 ve mil, bin demek. Mil, bin, dos mil, 2000, dos mil, diez mil, 10.000, diez mil, cien mil, cien mil, 100.000, un millón, 1 milyon, un millón. İki L yan yana geldiği için un milyon, un milyon falan gibi Türkçeleştirmiyorum. Un millón. 2 L 1 Y sesi verir. Un millón. Dos millones. Ah, çoğalttım. Çoğul hale de getirdim. Millón, millones. Dos millones. 2 milyon. Nasıl hissediyorsunuz? Milyonlara kadar geldik. İspanyolca'da nereye kadar geldiniz? Milyonlara kadar geldik. <laughs> Bu size nasıl hissettiriyor? Biraz dinlenin. Tek tek not alarak gidin. Çünkü her zaman 15, 5, 50 ben bunlara çok takılıyordum. 5, cinco, 15, quince, 50, cincuenta gibi. Bunun gibi şeyler benim için önemliydi. Sizin en çok takıldığınız ve size en garip gelen İspanyolca sayıyı belki bir postite yazıp bilgisayarınızın kenarına, camınıza, masanıza yapıştırabilirsiniz. Bir defterinizin ilk sayfasına, kapağına yapıştırabilirsiniz. Bu tarz çalışma sistemlerini de birlikte güncelleyebiliriz ve geliştirebiliriz. En kolay kelimeleri aklınızda tutma yöntemlerinizi bu videonun altına bırakabilirsiniz. Sayılarla aranız nasıl ve bu dersten memnun musunuz? Bu tip yorumları da bana yazabilirsiniz. Şimdi biraz nasıl kullanıldığıyla alakalı daha somut hale getirelim. Mesela un hombre, bir adam, un hombre, bir adam. Una mujer, bir kadın, una mujer. Eril ve dişil farklarını görüyorsunuz bence. Erilde un hombre, una mujer. Bir adam, bir kadın. Cien libros, cien libros, 100 kitap. Cien libros. Cien mil soldados. Cien mil soldados. 100.000 asker. Dos mil, 2000. Tres mil, 3000.
Miles de niños. Miles de niños. Binlerce çocuk. Miles de niños. Binlerce çocuk. Un millón de billetes. Un millón de billetes. 1 milyon bilet. Şimdi sıra sayılara geçelim. Hemen biraz daha konu işleyelim istiyorum sizinle. Sıra sayılar ne demek? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, onuncu. İspanyolca nasıl söyleniyor? ¿Cómo se dice birinci en español? Primero. Primero, birinci. Primero. Segundo, ikinci. Segundo. Tercero. Tercero, üçüncü. Cuarto. Cuarto, dördüncü. Quinto. Quinto, beşinci. Sexto. Sexto, altıncı. Séptimo. Séptimo, yedinci. Séptimo. Octavo. Octavo, sekizinci. Octavo. Noveno. Noveno, dokuzuncu. Noveno. Décimo. Décimo, onuncu. Décimo. Perfecto. 10'uncuya kadar öğrenmek yeter herhalde. Birinci, ikinci, üçüncü, 10. tamamını öğrendik ve işledik. Biraz daha sıra sayıların kullanımından ilerleyelim istiyorum. Mesela el primer año. El primer año, birinci yıl. El tercer día. El tercer día, üçüncü gün. La quinta vez. La quinta vez, 15. kez. 15. keredir tekrarlatıyorsun bana, kızıyor birine. La quinta vez, 15. kez. Mesela kaçıncı sayfada, hangi sayfada, nerede, kitapla ilgili derste bir şey soruyorsun, kaçıncı sayfada? En la página 48. En la página 48. 48. sayfada. En la página 48. 40 40. Ocho 8. La página sayfa. En la página sayfada. 48. sayfada. Nasıl? Bu tamlamayı içine sayıları da katarak ilerletmek böyle gıdıklanıyormuşsunuz gibi hissettiriyor mu size de? El 80 aniversario. El 80 aniversario. 80. yıl dönümü. El 80 aniversario. 80. yıl dönümü. Harika. El primero de enero. El primero de enero. Ocak ayının ilk günü. El primero de enero. Enero Ocak demek. El primero de enero. Ocağın biri. Ocağın ilk günü.
El 10 de marzo. El 10 de marzo. Mart'ın 10'u. Mart'ın 10. günü. El 10 de marzo. Harika. Vallahi mükemmel. Kesirlerden bahsedelim mi? Şu dersi kapatırken bir kesirlerden bahsedelim. Yarısı ne? Buçuğu ne? Üçte biri ne demek? Números partitivos. Números partitivos. Kesirler. Medio, media. Yarım. Medio. Yarım. Una y media. Bir buçuk. Una, bir, y media, bir ve yarım. Bir buçuk. Una y media. Un tercio. Üçte bir. Un tercio. Üçte bir. Un cuarto. Un cuarto. Dörtte bir. Harika. Un milésimo. Un milésimo. Binde bir. Un milésimo. Binde bir. Süper. Çok teşekkür ederim. Sayılarla ilgili dersimizi yoğun bir bilgi yüklemesiyle bu haftalık kapatalım. Lütfen notlarınızı alın. Sayılardan geri kalmayın. İlerleyen zamanlarda başka konulardan bahsederken, metin okumalarına geçtiğimizde, bir yılı okurken, saatlerden bahsederken bu konuları da derinlemesine işleyeceğim. Oralara hazırlık olsun diye buradan başlamayı seçtim. Şahane bir hafta diliyorum. İspanyolca derslerinizi çalışmayı, İspanyolcaya merakı olan bir kişiye bu videoyu göndermeyi lütfen unutmayın. Beğenin, yorum yapın. Birlikte dil öğrenme aşkımızı güçlendirelim. Hasta luego. Muchísimas gracias.